Arkadaşlar hepinize selamlar. Uzun zaman sonra bir Ford bayindeyiz. Bir Ford aracını çekeceğiz. Bugün Ford Car Otomotiv'deyim. Bu hemen TEM otoyolunun yanında. Biraz da o yüzden gürültü olabilir. Arkamda gördüğünüz üzere bir Ford Kuga duruyor. Valla tasarımı falan çok güzel. Ben Ford Kuga'yı daha önce kullanmadım. Açıkçası çok fazla Ford otomobili de kullanmış değilim. Biliyorsunuz bizde bir Tourneo Connect var. Onu uzun uzun kullanıyorum. Yani Kuga da aslında yanına geldiğimde biraz daha küçük görünüyordu bana yolda giderken. Yanına geldiğimde kocaman bir araba olduğunu fark ettim. Size de göstereceğim şimdi. Bu arabayla test sürüş yapacağız. Şöyle İstanbul'un el verdiği kadar gazlayacağız, bakacağız sesine, soluna, konforuna. Daha yeni, daha dün Tiguan kullandım. Onunla kıyaslayacağım. 3008'le kıyaslayacağım. Artık SUV'lara hakim olmaya başladık. Neredeyse bütün SUV'ları test ettim. Bence başlayalım Kuga'yı göstermeye. Ama öncelikle Ford Car Otomotiv'e teşekkür etmek istiyorum. İlgileri, alakaları için çok sağ olsunlar. Kendileri çok fazla yardımcı oldular. Güzel de bir sürüş yapacağız inşallah. Hadi gelin başlayalım Kuga'ya. Ama öncelikle kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. 100 bine az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Karşınızda Aston Martin DBX. Görünümlü Ford Kuga. Arkadaşlar tasarımı aşırı derecede benziyor. Ama bu çok güzel bir şey. Çünkü ben DBX'e de bayılan biriyim. Ya tasarım konusunda benim hoşuma gitti. Böyle bir gülen yüzü var fark ettiğiniz üzere. Ama genişlik çok farklı arkadaşlar. Böyle bayağı bir geniş geldi bana ya. Yatay olarak böyle genişlik fazla geldi. Güzel geldi bana, hoşuma gitti. Ön tarafta park sensörlerini görüyorsunuz. Yine o Ford'un klasik ızgarasını görüyorsunuz. Sarı farlar var arkadaşlar. Halojen farlar var. Bunlar pek hoş değil. LED far gelmesi lazımdı. Çünkü bu araba titanyum paket. En dolu paket. Style'da bu farlar geliyor. Boşta bu farlar geliyor, bilginiz olsun. Şurada bir gündüz aydınlatmamız var. Ancak şu güzelliği var. Mercek olduğu için bunun içine kaliteli bir LED koymanız yeterli olacaktır. Güzel bir görüntü sağlayacaktır. Bunun üzerine paket alıp full LED farlara da sahip olabilirsiniz. Bu konuda da bilginiz olsun. Dediğim gibi bu araba en dolusu titanyum. Style'da da çoğu özellik var. Yan taraflarda aynı şekilde park sensörleri mevcut. Şöyle jantlarımıza baktığımızda 225-60 R18 18 inç bir jantımız bulunuyor. Dışarıda aynalarımız katlanabiliyor. Şöyle bakalım. Şurada depoyu göstereyim size. Tabii ki AdBlue sistemi mevcut. 1.5 dizel, 120 beygir, 300 Nm torka sahip bir araç. Bakalım gücünü, kuvvetini göreceğiz. Çünkü bu araçta AT8 şanzıman var. Ford'un kendi geliştirdiği bir şanzımanmış ve 8'li şanzıman, bakalım nasıl. Özellikle seçicisi var ya, ya o kadar güzel ki kullanması o kadar konforlu ki biraz önce şurada ileri geri aldım. Birkaç araba çıkması gerekti. Aşırı derecede pratik. Yani bu kadar pratik olacağını düşünmüyordum. Ben hemen alıştım. Öyle söyleyeyim sizlere. Elektrikli bagaj var mı acaba? Ben bakmadım. Aa bak, elektrikli bagaj isterdim. Titanyum pakette elektrikli bagaj isterdim. Bagaj gayet geniş.
Yeterli. Şöyle alt tarafta da aynı şekilde stepnemiz bulunuyor. Çok ince bir stepne değil ama tam boyda değil. Şöyle güzel. Arka tarafta 12 volt çıkışı var. Bak bu güzel. Buraya buzdolabı koyarsınız. O konuda işinize yarar. Burada koltuklara yatırmanız için aparatlar mevcut. Gün ışığı led kullanılmış. Bu da güzel. Sevdim bunu. Genelde biliyorsunuz hep sarı lambayı koyuyorlar. Gün ışığı ledler güzel oluyor. Biraz bagajı kapatmakta zorlanabilirsiniz belki de. Çünkü ağır bir bagajı var. Yarıya kadar çekmeniz yeterli oluyor. Yani biraz kadınlar zorlanabilir açıkçası, öyle söyleyeyim. Arka tarafta çok ince bir detay var. Çok ince. Ya ne güzelsin sen. Şunu odaklayayım iyice. Bak görüyor musunuz? Şuradan su atıyor. <laughs> Süper. Süper. Şunu yapmak istiyorum. O kamerayı ıslatalım bakalım. Bak biraz önce denedim. Çok tatlı. <laughs> Nasıl su atıyor görüyor musunuz? Tertemiz yaptı valla. Görüntü kalitesi daha da iyi oldu. Aşırı keyifli. Şimdi bunu P'ye alayım. Şöyle sizlere dışarıdan da göstereyim. Süper değil mi ya? <laughs> Böyle ince detaylara bayılıyorum. Arkada Kuga yazımız var. Ortaya konumlandırılmış. Stoplarımız LED diye gördüm. Evet. Ancak sinyaller gene halojen. Ben LED sinyal istiyorum. LED sinyale bayılan biriyim. Özellikle kayar sinyaller mükemmel gözüküyor. Arkada egzoz çıkışlarımız var. Çift egzoz çıkışı var. Gariptir. Yani dizel 1.5 dizel bir arabaya göre çift egzoz kullanılması. Acaba sahte mi? Bir bakalım. Aktif mi? Yo, gayet de aktif. Ve çok da güzel duruyor alt tarafta. Vallahi mükemmel olmuş. Bak bunu çok beğendim. Yani çift egzoz çıkışı genelde hep benzinli araçlarda oluyor. Özellikle 1.6 turbolarda oluyor. Bir de şunu merak ediyorum bakalım. Evet bakın burada da yine yalıtım malzemesi kullanılmış. Halımsı bir malzeme kullanılmış. Yolda da yalıtımına bakacağım ama burada sınırlı arkadaşlar. Sakarya'da olsak böyle gazlarız 150-160'da bakarız ama buralarda İstanbul'da yollar biraz problem. Yukarıda sunroofumuz var. Bir onu açayım size, onu bir göstereyim. Nasıl, içerisi güzel mi? Birazdan burayı bol bol size anlatacağım zaten. Şöyle sunroof'u bu tuşlardan açıyorsunuz. Perdesi ve cam olarak ayrı ayrı. Önce perdeyi açıp sonra sunroof'u açacağız sanırım. Evet. Perdeyi komple açmak istiyorum. Bir de onu aç. Şöyle tamamen aç. Yani çok büyük açılmadı açıkçası. Camın büyüklüğüne göre fazla açılmadı. Mesela Tiguan'da biraz daha fazla açılmıştı, öyle söyleyeyim. Ama gayet güzel, cam büyük. Konforlu. Ben seviyorum böyle cam tavanları. Özellikle böyle arabalara çok yakışıyor. Arkadaşlar sunroof'u da açtığımızda bu şekilde gözüküyor.
Şöyle bakın. Bu arabada böyle sunroof'u açıp gezmek lazım. Bu arada şurada kırmızısı da var. Onu da söyleyeyim sizlere. Ya ben aslında kırmızısını kullanacaktım. Ancak bu arabanın bir işi çıktı. Bunu temizlemişler güzel bir şekilde. O yüzden öbür arabada biraz çamur olabilir. O konuda kusura bakmayın. Benim de vaktim yok. O yüzden yani arkadaşlar yıkayalım dediler ancak benim pek vaktim olmadığı için kabul edemedim. Hemen sürüşe geçmek istiyorum. Kırmızının rengini de size şöyle göstereyim. Ayrıca kırmızıda bak şu an opsiyon var, görüyor musunuz? İşte bu full led farlar kırmızıda gelmiş mesela. Bunu da almışlar. Aynı şekilde bak sislere de mercek koymuşlar. Bu da güzel. Aynı bak burada far yıkaması da gelmiş. Bu biraz da opsiyonlu bir araç belli ki. Kırmızı yakışıyor bu araba ama ben beyazı da çok beğendim. Biraz gürültü olabilir, haberiniz olsun. İçerideki anlatımı arkadaşlar sürüşte yapacağım size. Malzeme kalitesinden, her şeyinden bahsedeceğim. Şimdi gelin sürüşe geçelim, ben sabırsızlanıyorum çünkü. Hemen sizlere arabayı anlatmaya başlayayım. Arkayı da şöyle bir göstereyim. Hatta arkaya bineyim. Koltuk bana göre diyebiliriz. Genişlik olarak çok güzel. Gene o tiyatro oturuş pozisyonu var. Arka taraf daha yüksek ön tarafa göre. SUV'lar da hep böyle. Dün bindiğim işte Tiguan da bu şekildeydi. Genişlik olarak Tiguan'dan bir fark göremiyorum. Gayet geniş. Aslında Ford araçları biraz daha dar olur. Focus'tan falan bilirsiniz. Ama bunda oturumu onu çözmüşler. Koltuklar ileri geri gidip gelebiliyor arkadaşlar. Şöyle bagajı eğer arttırmak isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Hemen şu arkada da şuralar deri mesela. İşte bu yukarısı sert. Bütün SUV'larda bu şekilde sert. Bütün. Yani niye bunu bu şekilde yapıyorlar bilmiyorum ve bence yumuşak olması lazım. Hani Ford'a özgü bir durum değil. Tüm SUV'larda bu şekilde. Ben bir sürü SUV'a bindim. Ortası şöyle deri. Arkada kolçak yok. O bir eksi. Kolçak isterdim. Havalandırma var. Ve USB girişleri var. Arka tarafta böyle. Arka taraftan sunroof da bu şekilde gözüküyor. Gayet hoş. Hadi gelin artık sürüşe geçelim. Ben şimdi ön koltuğa geçiyorum. Arkadaşlar şimdi artık sürüşe geçiyoruz. Tabii ki start stop butonumuz var. Anında çalıştırabiliyoruz. Bakın anahtarımızı da göstereyim. Dışarıda gösteremedim. Anahtar çok tatlı, küçücük, minnacık, böyle baş parmağım görün. Aşırı derecede tatlı duruyor. Ama bu çok kaybolabilir. Ben çok kaybediyorum anahtarımı. Ah, şey var, kablosuz şarj varmış. Hemen atlayalım üzerine. Kablosuz şarjda telefonumuz şarj olsun. Vites seçicisine bayıldım. Bu arabadaki en sevdiğim detay oldu. Şu bölüm çok kaliteli, çok güzel. Aynı şekilde şuradaki malzemeler de çok kaliteli. Buraya bayıldım. Hemen D'ye alıyoruz. Sunroof'u birazdan kapatayım. Emniyet kemerimizi takalım. Sürüşümüze geçelim. Yine böyle emniyet kemeri tokası çok kaliteli hissettiren bir toka. Büyük. Böyle küçük detayları ben seviyorum. Şu an güneş tam size vuruyor. Sunroof'u kapatıp camıma su vuracağım. Bakacağız beraber.
Evet, sürüşe başladık. Öndeki ekran ilk başta dikkatimi çekiyor. Çok net, çok kaliteli bir ekran. Görüntü kalitesi mükemmel. Bu ekran yakında Ford Focus'a da gelir. Orada da çok sevilecektir. Burası çok sıkıntılı bu yol ya. Şöyle biraz kaçalım. Gayet ilk çekişi güzel. Tork konvertörlü vitesi var. 8 ileri dediğim gibi. Ya Kuga'yı yola sığdırmak çok zor. Bir çukur var, gireyim. Güzel sönümledi. 18 jantlar olmasına rağmen. Şimdi buradan bir teme bağlanacağız arkadaşlar. Tem'de en azından size şerit takip asistanını da göstereceğim. Bu arabanın güzelliklerinden biri de style paket. Boş paket dahi alsanız şeritte tutma asistanı geliyor. Bunları da size göstereceğim. Bakın şurada sürücü desteği var. Bildiğiniz style bir araç alın. Aynı şu menü size de gelecek. Şeritte tutma sistemi, çarpışma önleme sistemi. Bunlar önemli detaylar. En boş araçta bunları almak gayet hoş. Auto hold sistemimiz var. Kendi tutuyor. Kendi kendine park sistemimiz var. İşte park sensörlerimizi kapatabiliyoruz. Buradan modlarımızı da değiştirebiliyoruz. Modlar değiştiğinde aslında sağa dönüş yarım söylüyor. Niye gitmiyor bu arkadaş? Burada yeşil yanmaz ki. Burada modlarımızı değiştirebiliyoruz. Bakın şimdi normale aldı. Burası bayağı yoğun bir yer. Şöyle ağır ağır çıkalım. Şu an daha motorumuz tam olarak ısınmadı. Isındıktan sonra dizelin sesini merak ediyorum. Çekiş ilk aşamada gayet güzel hissettirdi. Direksiyon yumuşacık. Bunu fark ettim. Yumuş yumuş bir direksiyon var. Şöyle sağ sinyalimizi verelim. Hemen park sensörü devreye girdi. Şuradan klimamızı ayarlayalım. Çift taraflı olması gerektiği gibi güzel bir klima sistemi mevcut. Burada herhangi bir koltuk ısıtma yok. Koltuk ısıtma için ekstra bir opsiyon almanız gerekiyor. Şuradan fan ayarını ayarlayabiliyorsunuz. Kullanması basit. Ekranda olduğunda biraz kullanmak zor olabiliyor. Ancak bunda gayet hoş. Teyip çok net. Orta ekranlı aynı kalitede. Çoğu arabada bu şekilde görmezsiniz. Ve tam benim istediğim gibi böyle renkli, hani insanı içine çeken bir ekran. Mesela Apple CarPlay var. Birazdan bağlayacağım onu da. Bu arada yakıt tüketimini sıfırlamak istiyorum. Şu orta ekrana bir girelim. Araç bilgisayarlarından ikinciyi bir sıfırlayalım bakalım. Bak sıfırlanıyor dedi. Evet. Araç bilgisayarı 2'yi sıfırladık. Böylece yakıt tüketimini de görelim. Arkadaşlar oturma pozisyonu biraz yüksek bu araçta. En dibe almama rağmen. Mesela Tiguan'da biraz daha aşağıdaydı. Ha, tabii su olduğu için de bu güzel hissettiriyor ama size şu an görüntü olarak biraz daha yüksekten gelebilir görüntü. Bu konuda kusura bakmayın. Burası şöyle yumuşacık. Şurası sallanıyor biraz. Buralar yumuşacık. Şöyle kolunuzu koyduğunuz yerler deri. Başka anlatabileceğim bir bakalım. Göğüs yumuşaklığı nasıl? Göğüs yumuşak ama hani biraz daha yumuşak olabilirdi. Burada Kaliteli bir malzeme kullanılmış. Böyle alüminyum gibi aslında ama alüminyum değil bu ya. Soğuk ama yine de soğuk o hissi veriyor. Şuralar yumuşak. Burası yumuşak mı? Heh, işte benim istediğim şey. Burası yumuşak arkadaşlar. Tiguan'da burası sertti. Ben şu olaydan çok rahatsız olurum. Ayağımı mesela böyle sağa attığımda, özellikle hız sabitleyicili kullanırsanız eğer, ayağınız buraya çok fazla çarpıyor. O yüzden burayı böyle yumuşacık yapmışlar. Hiç rahatsız etmez uzun yolda. Start stop çok sarsıntılı çalışmıyor. Onu fark ettim. Bir bakayım bir daha. Yo, gayet güzel. Bir dizele göre sarsıntısız çalışıyor. Sadece şurada sert kullanılmış, biliyor musunuz? Bu biraz bana garip geldi. Normalde şu alt tarafı sert yaparlar, burayı yumuşak yaparlar. Bunda burayı sert yapmışlar. Start stop'u bu kadar yoğun trafiklerde kapatın arkadaşlar. Artık bir yerden sonra rahatsızlık vermeye başlıyor. Burada kocaman bir torpido gözümüz var. Ama içinde herhangi bir kaplama yok. Kapılarda herhangi bir kaplama yok. Sizlere gördüğümü anlatıyorum. Burada şerit tutma asistanını hemen tek tuşla şu sol taraftan açabiliyorsunuz. Ben size ana yola çıktığımda görüntüyü açayım. Şu trafikten bir kurtulalım. Arkadaşlar trafikten az da olsa kurtulduk. Şu an sporu aldım ve araba hemen çıldırmaya başladı. Kendini belli etti sporda olduğunu. Burada bir yandan da hem MP'den de takip edebiliyorsunuz, kilometreden de takip edebiliyorsunuz. O da güzel bir detay olmuş. İnce bir detay. Şimdi bu ekrandaki temaları değiştirmeyi size göstereyim. Buradan bir kere bastığınızda hangi modda olduğunuzu gösteriyor. Şu an sporttasınız diyor. Bir kere daha basıyorum, mesela kaygan zemin modu olduğunu söylüyor. Geçişler çok güzel ama. Geçişler mükemmel. Şimdi yakınlaştıracağım ben size. Renkler değişiyor. Ancak tema aynı kalıyor. Sadece renk değişikliği oluyor. Mesela bir kere daha değiştirelim bakalım. Derin karkum diyor. Karkum varmış. Ben buradan Eco'yu alacağım. Trafikte Eco ile gidelim. Şu an sadece 1 kilometre gelebilmişiz yani. Çıktığımızdan beri 7 dakika olmuş. Vites geçişlerini hissetmiyorsunuz bu arada. Tork konvertörlü de olmaz zaten, hissetmezsiniz. Hız tabelalarını da buradan takip edebilirsiniz. Bak şu an 80 kilometreymiş. Onu da gösteriyor. Yani şu an şeritte tutma asistanı aktif değil henüz. Hızdan dolayı hızımız çok düşük. Bu arada kablomu da bağladım. Yol biraz açılmışken sizlere Apple CarPlay'i de göstereyim. İzin verelim her şeye. Evet. Ekran kaliteli olduğunu şu anda çok daha iyi gösterdi. Ya Apple CarPlay'de ne kadar güzel gözüküyor. Navigasyonu da açayım şöyle. Beni evime götürmek <laughs> istiyor Sakarya'ya. Burada hız sınırı 80. O yüzden ona göre gideceğiz. Şu an şerit takip asistanı çalışıyor arkadaşlar. Şeridi tanıdı. Bir sola biraz kayacağım, bakalım ne yapacak. Evet, o bizi soktu içeri. Bayağı da sert soktu. <laughs> Bayağı da sert soktu. Ama işte sadece şeritten sizi içeri sokuyor. Şeridi ortalamıyor. Ortalamak için opsiyon paketi almanız lazım ama bu da yeterli. Çoğu insan böyle ekrana daldığı için bu şekilde kazalar yapabiliyor. Mükemmel bu konuda. Bunu çok sevdim bak. İleride biraz daha yol açılacak. Orada çok daha güzel gazlayacağız. Fren pedalı yukarıda kavruyor. O yüzden alışamadım henüz. Arkadaşlar şimdi yolumuz açıldı. Bir araç arıza yapmış.
Şöyle birazcık gaza basalım. Sport moduna aldım. Hemen yüksek devirler çevirmeye başladı. Bu arada S-Line olunca arka tarafta kulaçlar da geliyor, bilginiz olsun. Şu an sport aldım ya, böyle atlayacağım diyor uğraşıyor sağa sola. Bu arada arabanın kilogramı da 1600 kilogram, yüksek bir kilogram bu araba için, SUV için. 1600 kilogram iyi bir değer. Şerit takip beni hemen uyarıyor. Biraz önce bak biraz yaklaştım, hemen beni kenara alıyor. Şöyle azıcık arada gazlayayım. En azından buralar biraz daha açık. Buralarda biraz daha arabayı deneyebiliriz. Şimdi ben arabayı normal moda alıp ses yalıtımını merak ediyorum. Şöyle normal modunu alalım. Vitesimiz yükselsin. Bak şu anda 90'la gidiyoruz. 1500 devir civarında. Dinliyorum bakalım. Rüzgar sesi var hafiften. 90'la bıraktım kendi haline. Bakalım şeritte de tutsun. Baksanıza ya, ne güzel tuttu hemen. Bak işte olay şu, karşı şeride yakınlaşınca direksiyonu çeviriyor. O yüzden biraz insanları rahatsız edebilir açıkçası. Şimdi yol sesine bakarsak hafif bir yol sesi var, hafif bir rüzgar sesi var. Ama işte 18 jant olduğu için yol sesi tabii ki biraz daha oluyor. Motor sesi çok garip bir şekilde hiç yok. Şu an motor sesi duymuyorum. Hatta boşa alayım. Aynen bakın hiç ses değişmedi daha iyi. Gayet güzel. Motor sesi konusunda hoşuma gitti. Yol bayağı rahatladı şu anda. Burada hafif bir viraj var. Ford'un bildiğiniz üzere virajları gayet güzeldir. Ya motor gücü arkadaşlar böyle aşırı derecede yüksek değil. Tabii ki bir benzinli motor kadar patlamıyor ama gayet o torku da hissediyorsunuz. Orta seviyede bir motor gücü var. Şöyle bir sola atlayalım. Vites geçişleri falan çok net ya. Hız konusunda çok iyi vites geçişlerinin. Evet bak yüksek devir çevirmemize rağmen yani öyle çok fazla dizel sesi almıyoruz ya. Motor sesini çok sevdim bu konuda. Acaba uzun yolda 110-120 giderken nasıl hissettiriyor? Yani siz bunu burada deneyimlemeniz zor olacak ama aracın sahipleri de aynı şekilde yorumlara yazsınlar. Sinyalimizi verelim. Burada keskin bir viraj var. Hafiften böyle biraz yatıralım arabayı. Aa, o kadar fazla yatmadı. Bak bu güzel. Bu araba virajları öyle fazla yatmaz. Güzel hissettirdi bak virajla. Şu virajda imkanım olsaydı girseydim hızlı ama.
Bak çarpışma önleyici hemen devreye girdi. Şu anda arkadaşlar bayağı bir zorlayarak dönüyorum. Ve hiç stabilitesini bozmadı, gördünüz mü? <laughs> Bak çarpışma önleyici daha iyi çalıştı. Ve çok güzel çalışıyor. Tamam, bu arabanın bak virajları çok tatlı olur, ben size söyleyeyim. Virajları çok deli olur bu arabanın. Yani denemek çok isterdim. Bizim o yollarda, virajlı yollarda sağdan sola atmak mükemmel olurdu. Bir de arkadaşlar bu arabayı ST-Line pakette alırsanız eğer spor süspansiyon geliyor. Çok daha iyi viraj dönebilirsiniz. Ama şu anda da çok konforlu bir şekilde dönüyoruz. Bilmiyorum, benim hoşuma gitti bak, viraj konusunda çok tatlı oldu. Elim hep arka tarafta kulakçıklara giriyor ya. Kulakçık olayını seviyorum. Burada viteste bir L modu da var. Bu L modu biraz daha böyle tork için çalışıyor. Mesela kış aylarında kullanabiliyorsunuz, bayır çıkarken kullanabiliyorsunuz. Artık bayır çıkarken ihtiyacınız olmaz böyle arabada ama özellikle inerken de yüksek devirde tutuyor. Arabayı biraz daha motor freni yaptırıyor, öyle söyleyeyim. Kış aylarında da çok gaz verseniz dahi tekerleklere güç aktarımı daha az oluyor ve patinaj çekmenizi engelliyor. L modunda o şekilde kullanabilirsiniz. Ama vites seçicisi çok güzel ya. Ben buna bayılıyorum, bayılıyorum. Mükemmel. Artık vites kolları istemiyorum. Adamın ses sistemine bakın ya. Bizim arabada bu kadar ses sistemi yok. Buradan sağ taraftan giriyoruz arkadaşlar. Kuga'nın sürüşünü beğendiniz mi? Önceki Kuga'ları kullanan arkadaşlar da yorumlara yazsınlar. Bu önceki Kuga'lara göre biraz daha genişlemiş. Zaten içeride çok ferah gidiyorum. Aşırı derecede ferah gidiyorum. Ön tarafta böyle kaputu da görüyorum. Yine çarpışma önleyicimiz devreye giriyor. Biraz daha gitsem üzerine fren yapacak. Şöyle biraz müsaade etseler 100 kilometreye çıksam en azından uzun yolu hakkında bir düşüncem oluşacak. Evet, şu an 100'le gidiyoruz diyebiliriz. Dinliyorum arabayı. Şimdi şöyle 110'lu hızlardayız. Rüzgar sesi fazla artmadı. Değişen fazla olmadı. Gayet huzurlu. Bak şimdi 90'da neyse 110'da da oldu. Onu söyleyeyim. Çok büyük fark yok. Sadece teker sesi biraz arttı. Yüksek hızlarda direksiyon anında sertleşiyor. Bu arada yakıtımız ne oldu? Hala zorluyoruz. Ne duruma geldi? 7.4 şu anda. Aslında bu böyle standart bir İstanbul trafiği yakıtı, öyle söyleyeyim. Yani bu arabayı alacak kişiler 7.4 hatta daha az yakacaklar. Çünkü ben gazladım arada. Zorladım. Sizin çoğu görmediğiniz yerde trafik vardı. Ben o bölümleri kestim. <laughs> Amma çok çalıştırdım bu sefer. Arkadaş telefonla konuşuyor. Bir yol verirsen Audi.
Burası da çok garip bir girişmiş. Ama bu arabada ne his var biliyor musunuz? Sanki böyle her yere tırmanacak, böyle kaldırıma anında çıkacakmış gibi bir his var arabada. O hissi tattırıyor. 18 kilometrelik bir yol yaptık. 30 dakika sürmüş. Evet işte İstanbul 18 kilometre 30 dakika. Şurada böyle alt tarafında daire aydınlatma olan bir göz bulunuyor. Şöyle küçük bir küllük yapmışlar. Ama şuradaki his de gayet güzel. Bunu sevdim. Koltuklara gelirse koltuklar yumuşacık, rahatsız etmiyor. Baldır desteği de gayet iyi. Bir kalkış yapalım. 0-100 gibi bir şey oldu aslına bakarsanız. Ayağım şu an dipte. Şehir içi olduğu için çok fazla hız yapmayacağım. Ama gayet kalkışlarda sizleri üzmez. Arkadaşlar uzun bir test yaptık. Yani ben Kuga'yı az çok kavradım gibi gözüküyor. Şimdi Tiguan'la kıyasladığımda bu biraz daha yumuşak geldi bana. Onu size baştan söyleyeyim. Yol sesi konusunda bunun bir tık daha fazla gibi geldi. Performans konusunda tabii ki o benzinli bu dizel arada fark var. Yakıt tüketimi konusunda kafanız rahat oluyor. 7,5 yaktık şu anda. Bu kadar zorladığımız halde. Tasarımı da beğeniyor musunuz siz içerideki? Şöyle gene bir viraj arkadaşlar. Virajda ya ciddi söylüyorum, virajı çok iyi. Ciddi söylüyorum. Bakın 80'e döndük orayı. Çok iyi. Bu arada seslerini de sizlere dinleteyim arkadaşlar. Kendi şarkılarımdan şöyle. Hep dinlediğimiz aslında şurada benim Zeynep Bastık'ın şarkısını dinleyelim. Bu araçta herhangi opsiyon bulunmuyor. Ayrıca opsiyon ses sistemini de alabiliyorsunuz.
Zamansızlıktan.
Şimdi tizler biraz fazla, sanırım ses ayarı gerekiyor bu araca. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar tizleri çok yükseltmişler, bası düşürmüşler.
Sonunda her şeyi söyledim.
Arkadaşlar ses sistemi konusunda basları biraz daha yükseltince çok daha güzel bir hale geldi. Orta seviye bir ses sistemi var ama opsiyon alma imkanınız varsa opsiyonunu alın. Bang & Olufsen ses sistemi çok güzel. Yani Ford Kuga ile uzun bir test yaptık. Her şeyine değindim diye düşünüyorum. Sadece bir yalıtım konusunda biraz daha iyi olabilirdi diye hissettirdi. Yol tutuşu çok güzel. Bu arabayla çok keyifli virajlar kasılır. Kullanıcının her türlü ihtiyacını karşılayacak bir araba. Genişlik deseniz var. Aile için çok rahat kullanım yapabilirsiniz. Konfor deseniz bakın yumuşaklık konusunda şu an yani bayağı bozuk bir yoldan gidiyoruz ve içeride hiç ses yok. En küçük trim sesi yok. Tabii ki araba yeni desek de 10.000 kilometrede bir araba. O halde dahi gayet güzel. Ford Kuga'dan bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Olabildiğince sizlere aktarmaya çalıştım. Kanala abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Ford Car Otomotiv'e çok teşekkürler. Alt tarafa da bilgilerini bırakıyorum. Eğer ki araç ihtiyacınız olursa onlarla da irtibata geçebilirsiniz.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Seviyorum sizleri. Şöyle arkadaşlar durduğumuzda park pozisyonunu şöyle alıyoruz. Ya bunun kullanımı mükemmel. Arkadaşlar bir de şu güzellik var. Aracınız D'de mi? Geliyorsunuz. Kapıyı açıyorsunuz. Hop. Tık tık tık. P'ye alıyor.